Özelleştirilebilir taraftar videoları hizmeti sağlayan Vidi Sport sunar.
Trivela Spor'dan herkese merhabalar. Bugünkü programımızda Trendyol Süper Lig'de on birinci haftada pazar günü oynanan Sivasspor Adana Demirspor maçının sonucunu Furkan'la beraber konuşacağız. Furkan, öncelikle merhaba.
Merhaba Metehan.
Sivas'ta oynanan mücadelede iki takım da yenişemediler ve sahadan bir birlik sonuçla ayrıldılar. Adana Demirspor ilk yarıyı Koita'nın golüyle önde kapattı ama ikinci yarıda Stamboulli'nin attığı gol maçın sonucunu belirledi.
Evet, bir bir.
Adana Demirspor'un deplasmanda kazanamama, Sivasspor'un da iç sahada kazanamama durumları devam etti. Biz bir klasik hatırlatmalarımızı yapalım.
Aynen.
Ardından da maçın sonucunu konuşmaya geçelim. İlk olarak izleyicilerimiz maç tahminlerimizi ve analizlerimizi, ayrıca spor haberlerini golvar nokta com'dan takip edebilirler. Kanalımızda bulunan videoların altında açıklama kısmında golvar nokta com'un linki mevcut. Oraya tıklayarak bizi golvar nokta com'dan takip edebilirsiniz. Ayrıca kanalımızdaki videoları abone olmadan izleyen izleyicilerimizden ricamızdır. Kanalımıza abone olun. Videolarımıza da beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir de bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Instagram, Twitter ve Facebook'tan Trivela Spor hesaplarını takip edin diyelim. Senin ekleyeceğin bir şey var mı?
Benim ekleyeceğim bir şey yok. E, maçların sonucuna direkt geçelim.
Tamamdır. Açıkçası e, Sivasspor'un galibiyeti kaçırdığını düşündüğüm bir maç oldu bence kendi adıma.
Hı hı.
Çünkü Sivasspor çok net pozisyonlara harcadı. Özellikle dakika altmıştan sonra Adana Demirspor savunması resmen dağıldı ama kaleci Ertaç müthiş bir maç çıkardı yine geçen hafta Konya maçında olduğu gibi.
Evet.
Sivasspor'un ben galibiyeti hak eden taraf olduğunu düşünüyorum oyun olarak. Adana Demirspor'un oyununu beğenmedim ben bu maçta.
Aynı Karagümrük'teki maçın performansı gibi gördüm ben bu maçı.
Doğru, özellikle Balotelli oyuna girdi mesela ikinci yarıda, çok etkisizdi. Mbaye Niang çok etkisizdi çıkana kadar.
Ben Abdülsamet Burak'ın on birde oynamasına da şaşırdım.
Onları aynen ben de sana soracaktım. Ee, Svensson yoktu. İsmail o yüzden oynadı. Svensson'un darbeye bağlı bir sakatlığı vardı.
İsmail'e de dayanamadı hoca zaten.
Doğru. Ee, çok yok çok kötü oynadı İsmail.
Bir sakatlık durumu olmadı çünkü İsmail'de.
Abdülsamet de on birdeydi. Gravillon yedekti. Devrede şey ikinci yarıda Gravillon oyuna girdi zaten. Abdülsamet çıktı. Yusuf Sarı'nın yerine de Yusuf Erdoğan on birde başladı. Neler söylersin maçın sonucu için?
Şimdi zaten Yusuf Erdoğan'la şeyi kıyasladığımız zaman da Yusuf zaten solda oynadı. Arthur, şey Arber Zeneli de sağ tarafta oynadı. Çünkü Yusuf sağ taraf oyuncusu değil.
Ama Yusuf Erdoğan sahada oynadı ya genel olarak.
Bazen evet yerde değiştirdiler çok fazla. Aynen zaten ona sonra gelecektim. Hani Yusuf zaten sağ açık oyuncusu değil ki.
Değil.
Hani zaten bizim söylediğimiz bu nokta da var. Şimdi Akintola kadroda vardı ama e, sakatlıktan yeni çıktığı için hoca zaten onu kullanmadı.
Bence de.
Sakarya, şey Sakarya nereden çıktı? Adana Demirspor'un zaten Ciddi anlamda sağ açık sıkıntısı olduğunu bunu iki haftadır söylüyoruz. Biliyorsun Adana Demir programlarımıza başladığımızdan beri en başlıca söylediğimiz noktası bu. Bir de ben sana bir şey soracağım.
Tabii.
Edouard Mikut'un böyle hiç oynatılmaması, yüzüne bakılmaması ilgili ne düşünüyorsun?
Oyuncu bu seviyeler için yeterli mi sence?
Yeterli değil mi sence Mikut? Şu anlamda söylüyorum yeterli değil mi derken. Hani bir oyuncu yokken, performansı kötüyken e, sence değerlendirilmesi gerekmiyor mu? Şimdi mesela
Aslında oynadığı takımlar öyle boş takımlar değil baktığımızda da.
hı hı. En azından bir yirmi dakikalık, on beş dakikalık noktada sence oynayabilecek nokta değil mi? Hadi ben sana bir soruyla geleyim.
Tabii.
Abdülsamet Burak bu seviyenin oyuncusu mu?
Bence değil. İsmail Çokçalış da değil.
Bence de ikisi de değil. Ha İsmail'i gene anlıyorum. Alternatifin yok. Yani Svensson sakatlandığı için mecbur oynamak zorunda da e, Gravillon varken kesiyorsun. Abdülsamet Burak'ı oynatıyorsun mesela. Hani mesela Kluivert Hoca'nın biz Karagümrük maçında yaptığı değişiklikler için de bunları söylemiştik. Hani hocanın yanlış yaptığını. Tamam Yusuf Yasar orada sakatlanmış. Gerçi Yusuf Sarı çıkmış mıydı orada? Yok çıkmamıştı herhalde.
Yusuf Sarı o maçta on bir oynadı.
on bir oynamıştı. Yok çıkmış mıydı oyundan? Devre arasında iki tane değişiklik yaptı ya hoca. Buradan bir tekrardan bakayım.
Hatırlamıyorum. Sana zahmet bir baksana.
Stamboli çıkmıştı oyundan. Ha, Nani çıkmıştı. Pardon tamam. Hocanın mesela yanlış yaptığını söyledik.
Nani de dün yoktu bu arada.
Şimdi bu maçta hoca mesela bu değişiklikleri yaptı. Yani ilk on birdeki oyuncuları kesti. Kulübeye aldı. Yani Kluivert Hoca'nın bazen bazı maçlarda böyle ilginç dokunuşları oluyor ve maçı teslim ediyor. E, Karagümrük maçını iki sıfır kaybetti. E, bu maçta da bir sıfır geriye düştü.
Tabii.
Stambol'u bir bire getirdi ama bir bir bitti maç. Ya Fenerbahçe'nin kaybettiği haftada Adana Demir'in puan kaybetmesi büyük bir kayıp oldu bence.
Beşiktaş da yenildi bu haftada. Trabzon kazandı. Adana Demirspor'a yaklaştı Trabzonspor.
Aynen.
Mesela o açıdan kötü oldu Adana Demirspor için. Bir de Adana Demirspor'un bu deplasman problemi nasıl çözülecek sence? Çok kötü oynadı dün. Sivasspor'da Koita'nın yerine başka bir forvet olsaydı bu maçı kaybederdi bence Adana Demirspor. Koita bir gol attı ama kaç tane gol kaçırdı?
Çok kötü. Ya ben sana bir şey söyleyeyim. Ben deplasman performansının Kluivert'ın etkisi olduğunu düşünüyorum.
Ne açıdan?
Oyuncu değiştir ve on biri. E, Karagümrük maçında aynısını yaptı. iki sıfır kaybettin. Bu maçta yaptın. bir bir berabere kaldın. E şimdi bunlar zaten bize her şeyi gösteriyor. Şimdi Adana Demirspor'un bir deplasmanda oynadığı maçlara bakalım.
Hiç galibiyet alamadı.
Kimlere karşı ne yaptı? Şimdi deplasmanda gitti. Pardon, Trabzon'a bastım yanlışlıkla. Adana Demirspor'a buradan bir basayım tekrardan.
Bakalım.
Maçları tek tek söyleyelim. Şimdi Adana Demirspor deplasmanda Ankaragücü'yle bir bir kaldı. Şimdi Ankaragücü çok kötü durumdaydı o zaman.
O maç bir de Ankara'da oynanmadı.
Aynen.
İstanbul'daydı.
E şimdi bakıyorsun e, deplasmanda Hatay'la üç üç kaldın berabere.
Hatay.
Ki Hatay'a karşı kaç kaç öndeydin?
üç bir yenik, üç bir öndeydi o zaman.
Öndeydin. Şey üç bir gerideydin pardon. üç üç berabere bittin.
Yenikti, üç üç bitti.
Yani öyle bir noktada geldi maç bir de.
Bu maç şey maçından sonra oynandı hatta. Genk maçından sonra, rövanşından sonra.
Aynen. Baktığın zaman da çok ilginç bir maç oldu. Hatta Gravel'in golü uzaktan gelmiş yanlış hatırlamıyorsam.
Doğru.
Ordundan sonra geliyorum Kasımpaşa iki bir kaybettin. Ertaç'ın yaktığı maç.
Yine İstanbul'da.
Ondan sonra geliyorum bu sefer de Karagümrük'ü iki sıfır kaybettin. Zaten söyledik hocanın yaptığı dokunuşları. E, Sivas maçında gene söyledik. Gene aynı dokunuşlar.
Yani bence hocanın etkileri de çok fazla oldu birçok maçta. Ya ben onları gördüm. Benim kendi düşüncem o yönde. Belki taraftarlar farklı düşünüyordur ama ben maçlarda onu gördüm yani. Ki özellikle son maçta Abdülsamet Burak'ın on birde oynamasının eğer Gravillon'da bir sakatlık yoksa bence mantıklı bir açıklaması yok. Hoca şunu diyemez. Ben bu maçta onu oynatmayı düşündüm, ondan verim alacağımı düşündüm diyemezsin. Çünkü oyuncunun zaten öyle bir tecrübesi yok.
Yok.
Maç ritmi de yok zaten. Bir de sen zorlu bir deplasmandasın.
Yok, o da yok. O da doğru. Bir de Kluivert'ın ilginç açıklamaları da oldu bu deplasman maçlarıyla alakalı geçen. Ee, İstanbul'da kazanamadı yani hiçbir maçta Ankara Gücü'ne de, Karagümrük'e karşı da, Kasımpaşa'ya karşı da hani şey dedi böyle Kluivert, hani sanki büyülü falan tarzında bir iki açıklaması olmuştu.
Kasımpaşa'ya karşı. Hı hı.
İstanbul'da şansı tutmadı hiç Adana Demirspor'un. üç tane deplasman İstanbul'da oynadı
Golvar'ın katkılarıyla devam ediyor.
zaten. Bir deplasmanı Sivas'ta oynadı.
Aynen.
Bir de Hatay'a gittiler. O Mersin'deydi o maç. Hatay'da değildi Hatayspor'un maalesef yaşadığı durumdan dolayı.
Evet.
Adana Demirspor deplasmanlara bir çözüm bulmak zorunda. İç sahada farklı, deplasmanlarda çok farklı bir takım var yani.
Kesinlikle çok zıttı bir takım noktasında şu anda Adana Demirspor ve mesela geçen seneki Adana Demirspor'un deplasman performansına bir bakalım.
Kesinlikle.
Ne kadar galibiyet almış, işte ne kadar beraberlik almış. Bunları da bir göz önüne alalım. Şimdi önümde açılsın, oradan da bir yorumlayacağız. Şimdi zaten bu seneki deplasman performansına baktığımız zaman da Adana Demirspor'un maç öncesinde söylemiştik. beş maçta galibiyet yok. Ee, ki dört maçta galibiyet yoktu. iki beraber iki mağlubiyeti vardı ve Sivas maçından sonra da deplasmanda beş maçta üç beraberlik iki mağlubiyet oldu. Geçen sene de Adana Demirspor'un deplasman performansı on sekiz maç sekiz galibiyet beş beraberlik beş mağlubiyeti vardı. Toplamda yirmi dokuz puan topladı, dördüncü sıradaydı.
Fena değil.
Yani kötü bir performansı yoktu.
İyi yani, aynen bence de.
Gayet iyiydi. Hatta ondan bir sene önceyi alalım. Adana Demirspor'un ilk Süper Lig'e çıktığı seneyi alalım. Çünkü yirmi yirmi birin sonunda çıkmıştı. O zaman da deplasmanda on dokuz maç altı galibiyet beş beraberlik sekiz mağlubiyet. Yani ilk çıktığı sezonki kötü performansı şu anda sergiliyor. O sene kötü performans. Ama en azından orada şöyle bir şeyimiz var. Adana Demirspor ilk defa Süper Lig'e çıktı. Yani ilk çıktığı sene daha doğrusu öyle söyleyelim. O yüzden normal karşılayabiliyorduk. Çünkü o sene bizim için neydi Adana Demirspor'un? Ligde kalması yeterli. Biz Avrupa'ya katılmasını beklemiyorduk ilk çıktığı sene ama geçen sene bekliyorduk.
Lige de tabii
Onda da Fenerbahçe'nin kupayı almasıyla beraber çıkmış durumda oldu.
Avrupa'ya gittiler öyle.
Aynen.
Bir de lige de orada Montella ile başlamamışlardı. Samet Hoca ile başlamışlardı.
Evet. O yakmıştı zaten.
Montella sonradan gelmişti.
Hı hı.
Hani çok hani geç bir haftada gelmedi ama sonuçta kendi çalıştırdığı takımla başlamamıştı sezona.
Evet.
O da etki oldu diye düşünüyorum. Sivasspor'u nasıl buldun? Neler söylersin?
Vallahi Sivasspor'da Koita çok kötü oynadı. Gol attı ama performansı çok çok kötüydü.
Bir tane ikinci yarıda inanılmaz net bir gol kaçırdı.
Aynen. Saiz gayet iyi oynadı. Onu söyleyeyim.
Doğru.
Sen Burak Kapacak'a geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Sakatlandı.
Nadu Barova da
Ama ne söyledik? Kardeşim sen sağ bekte oynatmayacaksın oyuncu.
Oyuncu adam kovalayamaz. Hızından faydalanmaya çalışıyorlar ama hani e, kendi bölgesinde oyuncu takibini yapamaz. Çünkü defansif oyuncu değil bu oyuncu. Bu oyuncu hücum oyuncusu yani. E, çok zorlandı hücum üstüne ben yük bindiğini düşünüyorum.
Zeneli ile uğraşırken.
Aynen oyuncu sakatlandı.
Başka sağ bekinde yok iyi ya.
Ama işte planlama ona göre yapacaksın yani. Sezon başı sen görmüyor musun yani?
Alaaddin'le Murat Paluli çok yetersizler.
İkisi de olmaz. Biz bunu Samsun maçında özel programda konuşurken söyledik olmaz diye.
Tabii.
Alaaddin birincilikte Samsun'da oynayamıyordu zaten.
Doğru.
O sene konuştuğumuzda. Sen mesela şunu söylüyorsun. Uğur Çiftçi'nin son dönemde performansının kötü olduğunu. Ben bu maçta da iyi bulmadım.
Bence bence de iyi değildi. Ama yedeği de yok. Ziya var. Ziya'yı koyamaz.
İşte ben de sana soruyorum bu nasıl planlama?
İşte ben de onu diyorum zaten.
Hep yedi yok, yedi yok, yedi yok.
Sivasspor'un kadrosu yetersiz, çok yetersiz.
Ben taraftarın da Servet Çetin Hoca yaptığı tepkiyi doğru buluyorum. Onu sana söyleyeyim.
Ben Servet Hoca'nın dün gereksiz bir açıklama yaptığını düşünüyorum.
Onu sen söyle. Ne söyledi hocam? Biz paylaştık gerçi de.
Hoca dedi, tribünde mırıldananlar oluyor dedi hoca son dakikalarda. Hocam Allah aşkına doksanda iki tane değişiklik yaptın, yapma daha iyi.
Ya taraftarlar zaten süs değil ki böyle durup maç izlesin, eve gitsin gelsin değil ki. Taraftarlar geliyorsa, takımından galibiyet bekliyorsa, ya destek veriyorsa eleştirsinler, eleştiri olduğu zaman da haklıyız.
Yani çok gelen de yok da. Tabii.
Yani şu anlamda e, kötüye iyi, iyiye kötü demiyor bu taraftar. Bir şeyler görüyor, söylüyor ve doğruları söylüyor zaten.
Evet.
Ki öncelikle tepkinin de yönetim yapılması gerektiğini de düşünüyorum.
Ya şimdi Reyman Ay...
Ha ayrıca şuna da geleceğim. Sözünü kestim.
Yok yok.
Servet Çetin Samsun maçından sonra önce ne dedi? Bu kadromuz yeterli, transfere gerek yok dedi. Hatırlıyorsun.
Mesela Servet Hoca'nın bir açıklaması vardı geçenlerde. Dedi ki ben dedi istesem yabancı kaleci alırdım dedi. Bana göre ama dedi bu ligin en iyi kalecilerinden biri Ali Şaşal dedi.
Ali Şaşal bu ligin iyi kalecilerinden değil bence.
Ben o yüzden onunla devam ettim dedi. Ya Servet Hoca'nın ilginç açıklamaları var. Hani Sivasspor'un kadrosu yeterli değil. Hani aşağıdaki birçok takım kötü olduğu için Sivasspor oradan kurtarabiliyor. Şimdi bakıyorsun kadroya. Ya Rey Manaj mesela kupa maçında üç gol attı. Alanya maçında geçen gol attı. Niye seksen sekizde oyuna giriyor? Çünkü Adana Demirspor'un
Bir de seksen sekizde giriyor yani. Bu çok ilginç bir değişiklik.
savunması çok kötü durumdaydı dün Adana Demirspor'un. Manaj oyuna erken girse bir şeyler yapabilirdi bence. Savunma çok kötü durumdaydı.
Kivet'te geçen hafta kazanılan deplasmanda iki birlik maçta atılan gollerin mimarlarından da kilidi açtı.
Doğru. Bir gol attı orada geçen hafta.
Bir de ben şunu geçiyorum.
Alanya'da bir gol attı.
Oyuncular niye seksen sekizde giriyor?
İşte Servet Hoca ama bunu hep yapıyor. Çok geç oyuncu alıyor.
Abi mantığı ne yani? Ha sen bir bir değil de iki sıfır veya iki bir önde olursun.
Ben de anlamadım.
Zaman geçirmek için veya takımı daha fazla orta sahada kalabalıklaştırmak için işte forvet çıkartır, oyuncu alırsın.
Yani evet.
Anlarım da maç bir bir sana galibiyet lazım. Sen çünkü on dört on üç puandasın maç bitmeden önce.
Bir de dün Adana Demirspor'un oynadığı oyuna göre Sivasspor kazanabilirdi. Sürpriz olmazdı.
Tabii Adana Demir en kötü performansında birini gösterdi. O Karagümrük deplasmandaki kötü performans gibi e, bu maçta da kötü performans gösterdi.
Bence de.
Ne kanatları çalıştı Adana Demir'in ne de forvet attı.
Doğru.
Böyle bir verim verme noktasında oldu. Kötülerdi yani.
Ben de aynı görüşteyim. Yani Sivasspor'un Servet Hoca'nın hata yaptığını düşünüyorum ben değişiklikler anlamında da. Bu da Sivasspor'a bence kötü yansıdı. Bir de şunu görüyorum ben Sivasspor'da. Samu Saiz'den Gerson Rodriguez anlaşamıyorlar.
İkisi, ya şöyle daha doğrusu. Bence Gary Rodriguez savruk olduğu için Saiz'e uymuyor.
Gerson.
İşte Gerson Rodriguez.
Gerson.
Saiz bak disiplinli, karakterli, uyan bir oyuncu. Ama Gerson savruk bir oyuncu.
Yani o da olabilir.
Biliyorsunuz zamanında yaşadığı sorunlar da vardı. O yüzden bence Gerson'un e, mizacının, karakterinin, futbol karakterinin uymadığını düşünüyorum ben Sivas takımına. Çok kaliteli, iyi bir oyuncu. Ama söz dinlemeyen bir yapısı da var. Böyle de bir oyuncu ayrıca.
Bir de ben dün Clinton N'Jie'nin oyuna alınmamasını da mantıksız buluyorum. N'Jie en azından bir on beş yirmi dakika oyuna atılabilirdi.
Ama N'Jie'yi sen çok eleştiriyorsun. Şimdi bu kadar eleştirdiğin bir oyuncuyu da nasıl alacaksın ki? Yani güvenemiyorsun diyorsun ya.
Emrah Başsan'ı çıkarırdım ben. Emrah çok top ezdi.
Emrah zaten bence sezon başından beri kötü oynuyor. Ben beğenmiyorum.
Aynen Emrah Başsan bir de asist krallığında da etkili olan oyunculardan biri. Onu da anlayamıyorum. Hani ben performansını beğenmiyorum ama Emrah skor yapıyor yani.
Hı hı. Hı hı.
O da ilginç bir nokta ama Emrah çok top eziyor ya.
Evet. Kesinlikle Emrah yani biraz basit oynaması gerekiyor. Bir de ben sana bir şey söyleyeyim. Sivasspor şimdi bu hafta sonunda deplasmanda Alanya şey Karagümrük'e konuk olacak.
Direkt rakibi.
Eğer maçı kaybeder veya beraber kalırsa ki mağlubiyeti zaten bence kesin olur. Servet Hoca ile yollar ayrılır. Ben sana söyleyeyim.
Gider mi diyorsun?
Bence gider. Bu tepkiler, bu oyuncu değiştirme dakikası, oyuna müdahaleleri bence artık bu noktaya getirir. Adana Demirspor da zaten biliyorsun e, büyük ihtimalle çok böyle gergitli, çok böyle sert olacak maçlardan birisi olacak Fenerbahçe ile.
Fenerbahçe ile oynayacak pazar günü.
Fenerbahçe de Trabzon'a kaybetti bir gelecek.
Ludogorets'te gidiyor bir de hafta içi Fenerbahçe Perşembe akşamı.
Aynen. Adana Demirspor için de zaten dışarıda kazanamıyor. İçeride altıda altı gidiyor. O maçta çok önemli olacak. Onu da zaten çarşamba günü konuşacağız. O da ayrı bir şey.
Kesinlikle. Ya ben Sivasspor'da şöyle düşünüyorum. Servet Hoca gitse, hangi hoca gelse bile stat gene dolmaz.
Yok, stat zaten dolmaz.
Hani artık Sivasspor'da yönetimle taraftar arasındaki bağ maalesef kopmuş durumda.
Aynen.
Rıza Hoca geri gelse de dolmaz mesela, hani en büyük örnek.
Kesinlikle.
Adana Demirspor'un da çok ciddi bir deplasman sıkıntısı var. Bir de Nani falan yoktu bu maçta. Niye acaba?
Ya Nani zaten çok hazır noktada değil.
Hani sakat mıydı Nani bir?
Nani bir sakatlanır, bir var, bir yok. Böyle olur Nani. Yani Nani öyle noktada oyuncu.
Em Mbaye Niang yürüyecek hali yoktu ya.
Aynen. Hoca çok geç müdahale etti zaten. Yani yanlış müdahaleler yaptı. Bir de mesela Balotelli evet erken aldı ama yani şu noktada geç diyorum. Diğer oyuncular noktasına bakarsan mesela altmış dokuzda yetmişte aldı oyuncuları.
Yusuf Sarı'nın da bir tane pozisyonu var.
Yusuf
Sağdan topu kanada indi, ortaladı. Oradan bir sonuç çıkmadı. Yusuf Sarı da çok topla buluşamadı.
aynen çıkmadı.
Sivasspor oyunun hakimiydi yani.
Ama bitiremedi işte Sivas'ta. Onu kullanamadı daha doğrusu.
Evet, aynen. Tabii.
Vallahi iki takımın da mücadelesini tebrik edelim. İki taraf için de beraberlikte biten bir maç oldu.
İyi bir sonuç olmadı iki takım için de.
İyi bir sonuç olduğunu çok düşünmüyorum.
Ben de.
Ee, izleyen herkese de çok teşekkür ediyorum. Sana da teşekkür ediyorum.
Ne demek, rica ederim. Ben de sana teşekkür edeyim. Ağzına sağlık. İki takım da mücadelelerinden dolayı kutlayalım. Ama iki takım da istediği sonucu alamadılar bence.
Kesinlikle.
Çarşamba günü Adana Demirspor'un Fenerbahçe ile oynayacağı maçı konuşacağız. Pazar günü oynanacak maçın öncesini.
Aynen.
Çarşamba günü görüşmek dileğiyle diyelim. Herkese de selamlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi günler.
Spor kulüplerine taraftar etkileşimleri sağlayan, sponsorluk değerlerini arttıran ve yeni gelirler kazandıran Vidi Sport'un sunduğu Trivela Sport sona erdi.